Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Önceki dersimizde harflerin bağımsız isimlerini, harflerin harekelerle okunuşunu, harflerin başta, ortada ve sondaki durumlarını gördük. Bu dersimizde ise üstünleri göreceğiz ve üstünleri anlatmaya çalışacağız. Evet.
Üstün, ince.
Üstün, ince harfleri E sesiyle, kalın harfleri A sesiyle okutan bir harekedir. Arapçada daha önce de söylemiş olduğum gibi sesli harf yoktur. Harfleri seslendirme, harfleri sesli bir şekilde okutan bu harekelerdir. Harekelerden ilki de üstündür arkadaşlar. Burada harfin kalınlığına göre, harfin inceliğine göre sesleri E ve A şeklinde okutuyoruz. Şöyle başlayacak olursak E, D, B, D, R, E, D, R, K, D, R, S, R, Z, K, V, R, D, V, R, A, V, Z, N. Fark ettiyseniz Ra'larda genellikle hep kalın okuyoruz. Çünkü üstünlerde Ra kalın harfi olduğu için Ra şeklinde. V, Ra, A. Bakın Vav'ı V şeklinde, Ra'yı A şeklinde, Aynı da A şeklinde okuyarak kalın oldukları için onları A şeklinde okuduk. Ama Vav'ı V şeklinde. V, Ra, A, V, Z, N, K, T, B, K, T, B. Gördüğünüz gibi burada da harflerin bağımsız isimlerini birleşik halde göstermiş. Kef başta, T ortada ve B sonda olacak şekilde biz bu şekilde göreceğiz. Bu şekilde okuyacağız arkadaşlar. Yukarıdakiler sadece harfleri tanıyabilmek, harflerin bağımsız isimlerini öğrenebilmek için verilmiş bir örnek. S, B, T, Sebete, N, Z, L, Nezele, Y, D, K, Yedeke, H, S, D, Hasede, S, C, D, Secede, Ş, R, A, Şera'a, F, S, D, Fesede şeklinde burada harflerin incelik ve kalınlığına göre E ve A şeklinde okuduğumuzu göstermiş olduk. Şimdi ikinci üstün kısmına geçelim. Burada da yine aynı şekilde devam ediyoruz. Na, sa, ra, nasara, a, ra, va, arava, Ta, le, be, talebe. Ne, va, ra, nezara. Raca'a, raca'a. Galebe, galebe. Halaka, halaka. Fe'ale, fe'ale. Kefera, kefera. Me'ake, me'ake. Salaha, salaha. Leme'a, lema'a şeklinde burayı da bitirdik ve son harekemiz olan, yine son örneğimiz olan üstün 3'ü de anlatıp bitirelim arkadaşlar. Yine devam ediyorum. C, M, A, Cema'a. H, M, L, Hamele. H, L, K, Heleke. Va, H, Ra, Vahera. E, M, Ra, Emera. T, Ra, K, Terake. Zehebe, Zehebe. Mene'a, Mene'a. Hateme, Hateme. Abese, Abese. Sabera, Sabera. Zaleme, Zaleme şeklinde üstünleri de bu şekilde bitirdik. Diğer dersimizde esreyi işleyeceğiz. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın arkadaşlar.